Şu ana kadar Çarşıbaşı Mehmet Turan'dan sonra en çok hizmet yapan arkadaşımız. Ee, biraz böyle haksızlıklara karşı tepkisi biraz sert oluyor. İnşallah onu da düzeltir. Yani Mümin Başkan buraya çok hizmet vermeye çalıştı. Engellemeye çalışanları da çok oldu. E ne bileyim, her insanın bir eksiği olabilir. Onun da var ama bir dönem yaptı, işi de artık uzmanlaşıyor. Şu an şu dereden karşıya hiçbir belediye başkanı hizmet götürmezken oraya götürdü. E bizim köy yollarında e, bize gayet iyi yani hizmetler getirdi. O nedenle e, yine tekrar Mümin Başkan'ın bir dönem daha devam etmesinde ben fayda görüyorum.
Ya başka biri gelmesi lazım. Bir yıl olduk, bir yıl bir defa yedi. Yaptığımız çalışmalar güzel ama bir yıl, bir dönem olması lazım. Başka biri gelmesi lazım. Parti var gene M H P, gene M H P. Yok AK Parti diye bir şey yok. Ne AK Partisi ya? E biz M H P'li, o da M H P'li. AK Parti ittifakımız. Başka yerde. Destek büyük şehirde. Ama burada M H P.
Sonradan biraz şey yaptı ama olsun, gene o iyidir. Şimdiye gelen belediye başkanları içerisinde bana göre en iyisi odur.
Ben memnun değilim. Sosyal medyada bazı resimleri gördüm, ondan rahatsız.
Şu anda ben oy vermeyeceğim yani. Ya açık konuşuyorum, kimse de korkmuyor. Oy vermeyeceğim.
E, turistlik isteği, müdavacılık isteği, yalan dalavere istemiyor, hizmet isteği. Kırsala bakan yok. Ne büyükşehir bakay, ne bura bakay.
Belediye başkanı şu anda benim partimden değil. Ama yaptığı hizmetlerden dolayı memnunuz yani. Bireysel olarak konuşursak bireysel olarak ben bir şeysini görmedim. Yani bir şeyler yaptı. Yapıyor da. Sonra bir şey söyleyeyim size. Yani bugünkü siyasette bir şey yapsan da yapmasan da önemli olan siyasilerin, siyasetçilerin seni desteklemesidir. Yani halkın desteği yok artık. Halk öyle bir yere geldi ki kendine çok özür dilerim tırnağıyla azıcık şey yapandan beraberdir halk. Vatandaş olarak söylüyorum, ilçede bir şeyler yaptı, yapmadı değil, inkar edilemez yani. Yani bir sürü şeyler yap. Ha, yapılacak çok daha şeyler var.
Mesela orada Büyükdere Mahallesi'nde otururduk orada. Çamurdan geçilmezdi. Çamur yaptı, geldi asfaltladı orayı. Müteşekkirim. Sadece az önce dediğim yani biraz şey yani. Yani ahlaki yönü şey.
Daha, daha, daha dikkatli olması lazım.
Abicim mevcut belediye başkanından memnun musun?
Ee, şu anda halk memnun değil ondan. Değişmesi lazım. Beş yıl yapan fazla yapar. Bir başkası gelsin. Ne oldu proje? Ne varsa yani Çarşıbaşı ayağı mı uçtu? Ne oldu? Ne oldu? Çarşıbaşı aynı. Pislik sokakta, sokakta pislikten gezilmiyor.
Ya bir sıkıntı yok. Ne sıkıntısı olsun? Bu kadar çalıştı, etti, eyledi. Yani ayağımız daha toprağa basmıyor. Her yeri döktü. Yapılacak işleri yaptı. Parkımız sahilde yapılıyor. Daha ne istiyoruz? Bu millete fazla hizmet yaramaz. Fazla hizmet yaptın mı çizerlersin. Beş yılda aday olsun Paris yapar burayı.
Ama bu millet istemiyor galiba.
Onun karşısında olan insanların hareket etmiştir bugüne kadar. Yani onların beraber yol yürümüştür. Ve köy yollarımız şu anda görünmez haldedir. Kendine yakın kişilerin, muhtarların, yani ona yakın kişilere, muhtarlara karşı yapmıştır, hizmet etmiştir. Ben kendi köy yolumu bile patates ekmişimdir çukurlarımıza. Durup ekmişimdir. Hatta Hüseyin Örs milletvekilimizi çıkarmışımdır. Ve yine yapmamıştır. Ne diyor? Dediği şu. O köy yolları benim değil, Büyükşehir'in yolu. Sayın Başkan, ama Büyükşehir'in yolu da bu yolları kim söyleyecek, Büyükşehir'de yapacak? Ve bize hep ters gelmiştir. Onun için ben başarısız buluyorum ve oy vermiyorum.
Memnun değilim kardeşim. Yollarımız, adaletsizlik diz boyu. Köyler, etraflar, sağlar, sollar köpek dolmuş. Köpeğe kışı desen yok sen bilmem köpek düşmanı mısın, hayvan düşmanı mısın? Çoluk çocuğumuz sokağa çıkamıyor. Okula gidemiyor. Bir saldırsan köpeği azarlasan suçlu sen oluyorsun. E çocuk bir sıkıntıya kalsa, ölse veya onu tarbetse köpek o daha mı iyi yani? Ben memnun değilim. Köy yollarımızdan geçilmiyor. Muhtarımızdan bir yerden haberi yok. Köy yollarımızın belediye başkanı olsun onların dahilinde hep kendi imkanlarında zaten hiç kimse kusura bakmasın. Bu milletin oylarıyla beraber, bizim oylarımızla beraber orada belediye başkanlığı yapıyor. Şu anda bizim oylarımızla beraber mümkün mertebe o koltuğu oturmuş ama sağa sola çıktığı zaman ahkam kesmiş. Böyle havalara binmiş, ses yok selam yok, kimseye doğru düzgün bakmıyor, kibirli havalı havalı. Milletimiz köyde şu anda bizim Kadıköylüyüm ben. Kadıköy'ünden çıksanız köylerimizin yolları çukur olmuş. Arabalar gidemiyor oradan. Sorumsuz. Hiç kimse doğru düzgün bir şeye bakmıyor. Şu anki durumda diyorsanız ki mevcut belediye başkanınıza oy verecek misiniz? Kesinlikle vermeyeceğim. yirmi dönem, yirmi beş dönem AK Parti'ye oy verdim. Kesinlikle ve kesinlikle AK Parti dahilinde olan belediye başkanlarına kesinlikle benden oy çalışmaz.
Herhangi bir sıkıntı yok. Bugüne kadar gelmiş geçmiş yerel belediye başkanları içerisinde hepsinden iki kat daha fazla çalışmış bir arkadaşımız, kardeşimiz. E herhalde gelen ne yapacak öğrenene kadar gitti. Bu elindeki fırsat bari bürokraside arkası var. Her iki tarafta kendisini seviyor, takdir ettiklerine göre demek ki bir şeyler var.
on üç yaşında çocuğum var. Lokantanın önünde var yedi sekiz tane köpek. E, kaymakamlığa da dilekçe yazdım, belediyede dilekçe yazdım. Bununla alakalı. E, çocuğu geçenlerde zaten araba vuracaktı orada. on üç yaşında okuldan eve, evden okula gidip gelemiyor. İş yerinden bırakıyorum ben. Her gün izin alıyorum. Saat üçte geliyorum. Okula, okuldan alıp eve getiriyorum onu. Köpeklerle alakalı büyük sıkıntımız var. Saldırıyorlar. Bununla alakalı Mümin Başkan'a oy vermeyeceğim bir daha gösterilirse kesinlikle. Ha, çalışmasından alakalı bir şeycikler yaptı çarşı başına. O, o konuda onun hakkını yeme şansımız yok. Yalnız bu köpeklerin yüzünden Mümin'e oy vermeyeceğim.